4 yılda Galatasaray'ın ödediği para 30 milyon euro menajerlere. 4 yılda bu ya. 4 yılda yani. Bu 5. yıl olacak. Ödenen para bunlar yani. Yönetici söyledi rakamları, ben kendimden değil ki onlar açıklanacak hepsi. Kim ne kadar almış diye. Ya ben şöyle söyleyeceğim bak. Menajerlerle beraber tesadüf otururken yanımıza geldiler. Bir alışveriş merkezi yıllar evvel. Böyle bir tehdit olabilir mi ya? Biz istemezsek buraya hiçbir futbolcu gelmez ya hiçbir teknik adam gelmez. Bizim dediğimizi yapmak zorundalar o futbolcular, teknik adam. Şimdi, böyle bir şey olabilir mi ya? Affedersiniz. Böyle bir şey olabilir mi? Bu işte menajerlerin ne hale getirdiği dünya futbolunu bize fotoğrafıdır bu anlattıklarım benim. Böyle bir şey olabilir mi? Bir menajerin görevi futbolcusunu doğru yere götürmek, onun gelişmesine yardımcı olmaktır. Benim böyle tanıdığım çok menajerler var. Hakikaten onun lisanı öğrenmesi için, iyi giyinmesi, iyi beslenmesi, iyi yerlerde gezmesi için çaba sarf eden menajerler var. Ben bunlara tanıkım. Birçok arkadaşım var. Yani isim de bir Erdinç Şehir var, Ceylan Çalışkan var, bir sürü Haluk Canatar var. Bunlar mesela önemli isimler. Ben birkaç tane daha var şimdi aklımda değil ama genel anlamda baktığımız zaman bir güç oluşturmuş menajerler var. O güce biat etmediğin sürece hiçbir şey yaptırtmıyorlar sana. Eğer ellerindeki senin almak istediğin oyuncu onların ellerinde varsa, onlar o ellerine değebiliyorlarsa. Bunlar nasıl bir şey ya? Galatasaray Başkanı eğer bu açıklamaları yaparsa Türk futbolunda bir devrim yapar. Bunu sadece o yapmayacak. Bunu sadece diğer kulüp başkanları da yapacak. Demedi mi Sayın Nur Çebi? Menajerlerle ilgili söylemedi mi? Bu paraları vermek istemiyoruz diye. Dünyanın parasını istiyorlar diye.
E tamam verdiler işte, aldılar Gedson'u. O menajerle almadı mı sonuçta yani? Hayır ama söylemlerle ifadeler birbirini tutmuyor ki yani bakıldığı zaman.
Aldı ama kendi hayır. Bir şey söyleyeyim. Bu Galatasaray Beşiktaş Başkanı'nın doğrusu ödeyebileceği bir rakamdır. Beşiktaş Başkanı'nın vurguladığı başka bir şey vardı Sayın Nur Çebi'nin. Çok net oldu. Başarılı bir iş adamı. Beşiktaş'ın kuruşunu, parasını kendi parasından daha önde tutan bir insan. Her söyleminde bunu takip ediyoruz.
Abi Morutan'ı kim getirdi?
Kimi?
Çikindao'yu kim getirdi? Yani onlar menajerlerle gelmedi mi? Onları da Burak Elmas imza attı abi.
Ben de öyle değil o iş. Öyle değil ama 10 milyonu aldırılacaktı çıkaldı o şey Morutan Galatasaray'a. Bak bir şey açıklayayım sana. 10 milyonu aldırmaya çalıştılar Galatasaray'a. Burak Elmas engelledi, 3,5'a indirdi. 3,5'a. Ne diyorsunuz ya?
Tamam bir menajerle çalışmadılar mı sonuçta yani?
E tamam da ama yani bir dakika. Bekali 10 milyona veriyordu. 10 milyona Morutan'a. Yani evet desen altına imza atsan oyuncuyu ben öderim diye 10 milyon içeri girmişti Galatasaray takımı.
3,5'a kadar indiriyorsun. Bu Galatasaray Başkanı sonunda müdahale ediyor. Ya bırakalım bunları şimdi, neler neler var. Beni geçmişe götürme Allah'ını seversen ya. Beni geçmişe götürme. 1.700'e alacak adamlar 5 milyon euroya geldiler zamanda Galatasaray'a ya.
Hayır, geçmişe götürmüyorum. Sonuçta bu menajerlerin rakamları açıklanacaksa bunlar da açıklansın yani. Bunlar yani
Açıklanacak tabii, hepsi açıklanacak. Bu sorular kendisine sorulacak. Başkan açıkladığı için biz de o açıklamayı bekliyoruz.
evet, açıklasın, kamuoyu bilsin.
Büyük bir ihtimalle bunların hepsini ya bu Mali Kongre'den önce açıklayacak veya Mali Kongre'de açıklayacak. Galatasaray canı yanmış ya. Siz nerede neyle uğraştığınızın farkında değilsiniz demeye getiriyor Galatasaray Başkanı. Ben başarısı başarısı değil. Bak ne diyorum, sezon başında ben Galatasaray Başkanı olsaydım bu kadroyu yaptırmazdım. Kusura bakma. Bu kadro mühendisine evet demezdim.
Yani Fatih Terim'e hayır derdiniz.
Derdim. Ünal Aysal demedi mi? Dedi. Başkan ne dedi? Sneijder'i getirdi. Başkan Fatih Hoca Kaka'yı istedi. Ne dedi Ünal Aysal?
Ya bu kadro
Ben dedi Sneijder'i getiririm. Sneijder'i oynatacak hocayı da getiririm dedi.
kadronun sorumlusu Fatih Terim diyorsunuz o zaman yani.
Yani hayır, sadece sorumlusu değil. Yapmak istiyorsa sen başkansın, o zaman abi yapamam diyeceksin.
Ya hayır, Galatasaray 15. sıradaysa bunun sorumlusu Fatih Terim mi size göre o zaman? Şu anda.
Kadro mühendisliğinin kötülüğü bu işte. Galatasaray kadrosunun kötüsü bu. İyi bir kadro olsaydı olmazdı. Ben Fatih Terim'le bunu tek yönetimden ayıramam. Fatih Terim bunu söylemiş, sen almayacağım diyeceksin. Alamam. Başka bakalım diyeceksin. Böyle listelerden yok. Aynısını işte şey dediler. Kendi kayınpederi var. Faruk Süren. Popescu'yu alayım dedi. Ben alayım da sen oynatma dedi hocaya. Ben alayım da sen oynatma dedi. O Popescu'nu Avrupa şampiyonu yaptı. Sneijder konusunda da lafı var. Hoca demedi mi? O Sneijder diyorsunuz bu haberler dışarı çıkıyor dedi. Ben basın toplantısı ben de kaka diyorum dedi. Aynen var açık kayıtlarda.
Aytaç'ı kim aldırttırdı abi?
Tabii.
Aytaç'ı.
Aytaç'la Alparslan'ı bilmiyorum. Ben Fatih Terim'in izni olduğunu zannetmiyorum. Bonservisi yokken Abdurrahim Albayrak aldı diye biliyorum. Öyle biliyorum. Yani önceki yönetim aldı.
Önceki yönetim aldı, evet.
O zaman Fatih Terim buna dahil olmuş olmamış mı bilmiyorum. Çünkü onların bonservisleri yoktu. Bonservissiz aldılar bu oyuncuları. Yani yerli oyuncuları. Ben Fatih Terim bunda imzası olduğunu düşünmüyorum. Genel anlamda. Yönetim bunu aldı. Yani burada Galatasaray Başkanı önemli. Ne diyorsun?
Tabii ki imzaları atan başkan sonuçta. Onayı veren başkan.
Tamam, karar da benim. Ben kim aldı abi Mariano kim aldı Mariano'yu? Kim aldı Maicon'u? Bunları teknik direktör mü aldı? Hayır. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de şey aldı. Menajerdi.
Ama şimdi Luis Campos'un gelmesiyle birlikte doğru hamleler yapılmaya başlandı diyorsun.
Tabii en azından çevresi olan adam, bilen adam, anlaşmaları doğru yapacaksın bu adam. Sana bunların hepsini getirecek bu adam. Bunların hepsini getirecek, görüşeceksin.
Peki şimdi
Yani tamamen bir tane menajerin kucağına oturmayacaksın. Bir Galatasaray'daki 6 tane 7 tane oyuncu bir menajerin adamı olmamalı.
Campos ne derse bundan sonra o mu olacak yani?
Hayır, bakacaklar, anlatacaklar, isim verecekler. Pulgar aklında var mıydı senin?
Şey demiş, Campos'a şey demişler.
Pulgar.
Marcao, Nelson, Kerem, Muhammed bunları sat. Sen sat.
Sat. Piyasa bulursan sat, daha iyilerini al. Sat.
Değerini buluyorsa sat. Hayır demem.
Hayır, bu bir danışman mı menajer mi? Ben onu da anlamadım yani.
Danışman ama
Danışman olduğu söylendi.
Sat demek ne demek yani?
bu piyasayı iyi bilen bir insan. Aynısını Fenerbahçe yapıyor işte. PSG'nin şeyini getirmeye çalışıyor. Eski sportif direktörünü. Bu işleri yapacak. Senin elindeki oyuncuları doğru yere satabileceksin. Sen Marka'yı 20'ye, Kerem'i 20'ye satıyorsan, Nelson'u bunları satıyorsan, buradan 80 milyon euro veya 75 milyon kar ediyorsan bu başarılıdır.
Abi
75 milyon orada harcarsın. 35 kasaya kadar 40 milyon euro da tabanca gibi takım yaparsın.
ya sat demek biraz da şey gibi yani aracı gibi, komisyon demiyorum yani, adamın sonuçta danışman.
Bu pazar...
Evet, 100 bin euro da bu arada aylık maaş bağlamışlar. Onu da söyleyelim yani, 100 bin euro maaşı var.
E tamam.
Yani sat demek, bunları pazarla demek, biraz da işte yine o menajerlerle iletişime geç ve bunları başka kulüplere, kulübün para kazanmasını sağlayacak bir imkan sağla bize.
E tamam doğru.
Yani bu da bir strateji yani, evet, pazarlama.
E normal bu pazarlama böyle ya. E doğru, normal bu. Bu iş, bu piyasayı bilen insanla çalışıyorsun.
Hay danışmanlığın ötesinde birazcık da bir pazarlama olayı var, stratejisi var yani.
Ya şimdi bu adamın, bak bu adamın bildiğim kadarıyla bu adamın çok net olarak söylüyorum sana. Şeyde bak kimler var bu adamda? Mbappe var. Tamam mı? Lemar var, Pepe var, Rodriguez var, Martal, Essien, Mendy, Fabinho, Silva, Bakayoko, Gabriel, bir sürü isim var bunların işte.
Bir danışmanı mı menajeri mi abi bunlar?
Bende var listesi. Hayır, Campos'un bu piyasada yönettiği oyuncular bunlar.
Futbol piyasasına çıkarttı.
Sattı sattı. Oyuncular bunlar.
Yani üstü kapalı menajer gibi bir şey oluyor birazcık da.
Kazandırdığı.
Yani bakıldığı zaman sanki öyle bir şey de.
Ya tamam canım. Yani bugün şunu söylüyorum. Bu dünyanın her yerinde böyledir. Benim bu işten menfaatim varsa, atıyorum ben 20 milyonluk oyuncumu 25 milyona satıyorsam bunun %10'unu ona vermekte bir sakınca görmem ki. Ben kar ederim. Kendim uğraşmam bu işte.
Peki. Şimdi Gedson konusuna ben geri dönmek istiyorum. Zira bu bir çalım mıdır, değil midir, menajerlik bir sıkıntı mı vardır tartışmaları devam ederken Ahmet Nur Çebi yaklaşık bir saat önce açıklamalar yaptı.
Dön. Evet.
Gedson konusuna da değindi. Şimdi arkadaşlarımızdan bir rica edelim. İsterseniz Ahmet Nur Çebi'nin açıklamalarına da bakalım.
Dinleyelim.
Üzerine konuşmaya devam edelim.